Hocam hoş geldiniz.
Kapıya dikkat edelim arkadaşlar, kapıya.
Buyurun hocam.
Belki şu an biz farkında değiliz. Ama Manisa'mıza ve Ege'mize bu akşam yaptığımız organizasyon ve bir haftadan beri yaptığımız musabakalarda dünyanın veya Avrupa'nın her sporla ilgilenen menajerinden, kulübünden, antrenöründen herkesin farkında olmadan bizim ilçelerimizi, bizim şehrimizi, bizim otellerimizi, bizim hediyelik eşyalarımızı, bizim üzümümüzü, bizim incirimizi, bizim mesirimizi tanıyor. Bu yüzden spor kardeşlik ve barışın ve ticaretin birbirine kenetleyen bir unsur ise biz bu elimize gelen fırsatı lütfen göz ardı etmeyelim. Bu duyguları hep beraber yaşayalım. O gördüğümüz futbolcu kardeşlerimizi yabancı delegasyonu çarşıda lütfen bağrımıza basalım. Dünya konjonktürüne baktığınız zaman bu tip organizasyonlar böyle küçük nüvelerden başlamıştır. Ama o şehir, o bölge ona sahip çıkmış, sonunda da o uluslararası büyük turnuvalara ev sahipliği yapmış. Ben rüya görmüyorum. 15.sini yapıyoruz. Allah'a çok şükürler olsun ki kimsenin burnu kanamadan ve gelen delegasyon Manisa'da mı bu organizasyon yapılıyor dendiği zaman yüzleri gülerek buraya geldiklerini duyuyorum ve biliyorum.
Bu turnuva aşağı yukarı geleneksel oldu. Çok da güzel oldu. İlk zamanında da ben vardım, şimdi de ben varım.
İnşallah bu sene Fransa'nın hegemonyasından kurtarabilirsek, başka bir takım şampiyon olursa memnun oluruz. Bu tip turnuvalar bildiğiniz gibi belki şu anda çok fazla bir şey ifade etmeyebilir. Çoğu kimse için, bizim için çok şey ifade ediyor. İleride olan yıldızlar için, olabilecek yıldızlar için çok önemli turnuvalardır. Futbol Federasyonumuzun birkaç tane önemli turnuvasından bir tanesi de Ege turnuvasıdır. Burada Manisa başta olmak üzere çeşitli illerdeki tüm spor severlere de hizmeti geçenlere de teşekkür etmek lazım. Çünkü bu turnuvayı kayıtsız şartsız hakikaten gönüllerinden en güzel şekilde hizmet vererek temsil ediyorlar bizleri. O yüzden bu turnuvayı ben de Arif Bey'e katılıyorum. Eğer önümüzdeki yıllarda daha ekleyebilirsek, üzerine koyabilirsek, değiştirebilirsek daha güzel şekilde daha mutlu olacağız. Olabilir. Olmaması için bir sebep yok. Bu takımların tüm futbolcularına, tüm teknik adamlarına ve de onlarla beraber gelen tüm delegasyonlarına Futbol Federasyonu adına, şahsım adına hoş geldin deyip başarılar diliyorum. İnşallah çok memnun ayrılırlar ve de buradaki hatıralarını hiç unutmazlar. Hele hele ileride çok önemli oyuncular oldukları zaman böyle turnuvalar hayatlarında hep güzel bir anı olarak yerlerini alırlar. Şöyle baktığım zaman çok güzel bir yelpaze görüyorum. Yani eski hakem arkadaşlarım var. Yeniler var. Futbolcu arkadaşlarım var. Komutanlarımız var, emniyetçilerimiz var, milletvekillerimiz var. Belediye reisimiz, belediye başkan adaylarımız var. Bakan yardımcımız var, valimiz derken ve de tanıdığım birçok sima basında dahil olmak üzere dostların arasında olmak çok güzel. Ümit ediyorum ki şimdi Manisa Teknik Heyetiyle de görüştüğüme göre inşallah hedefleri de yine eski yerlere olacaktır Manisa'nın. Onlara da başarılar diliyorum. Bu gece burada bulunan herkese şahsım ve ekibim adına çok teşekkür ediyorum. Bana gösterilen ilgiye sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. İyi ki varsınız. Afiyet olsun. Sevgiler, saygılar sunuyorum.
Sayın Teknik Direktörümüze oda başkanlarımızın hediyeleri olacak. Manisa İl Genel Meclisi Başkanı Sayın İbrahim Onaylı.